Baksana ne güzel yerler. Tatil için gittiğimde evet ya yaşanır burada diye düşünmüştüm. Tabii o zaman aklımda böyle bir şey yoktu.
Kesin gideceksin yani. Kararını verdin öyle mi?
Hı hı.
Ne yapacaksın elin ecnebi memleketlerinde bir başına? Ya ben? Ben ne yapacağım kuzum burada sensiz?
Meryem abla sensiz kalmak benim için de zor. Ama ben burada kalamam. Yani kalırsam boğulacağım çünkü biliyorum. Sakın. Bak sakın başlama, sen başlarsan ben de başlarım ona göre.
Tamam tamam. Sen ağlama sakın. Ben sana kıyamam kuzum benim. Sen iyi ol. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam. Hadi bakalım.
Yatıyor musun?
Nazan Hanım'a papatya çayı demlemiştim. Onu verip yatacağım. Sen de ister misin?
Yok istemem ben Meryem abla.
Tamam kuzum.
İyi geceler.
Sana da.
Annesinin kuzusu hala ders mi yapıyor? Ha? Hadi yemeğe bakalım.
Dokunma bana.
Ali'cim ne oldu? Ha? Neden böyle yapıyorsun? Neden? Şükran?
Suna aç kapıyı.
Ay ne oluyor?
Suna Filiz içeridir.
Ay ne oldu Filiz'e?
Bilmiyorum, delirdi galiba.
Yürü tamam yürü. Filiz! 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 Kızım! Ne oldu kızım?
Babam öldürmüş. Babam öldürmüş, bana yapmadın dedi.
Tamam, tamam bir tanem sakin ol.
Anne.
Lütfen nefes al.
Yok. Yapmaz. O yapmaz.
Filiz bana bak, git bir kolonya getir, bir su getir. Lütfen sakin ol bir tanem.
Ben gitmeyeceğim buradan.
Ne gitmesi kızım?
Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gitmeyeceksin. Biz senin yanındayız. Bana bak Filiz.
Gitmeyeceğim buradan.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız, yanındayız.
Gitmeyeceğim ben buradan.
Kızım ne olur yapma böyle, çok üzüyorsun beni.
Ne üzülüyorsun? Ne üzülüyorsun?
Kızım.
Sen mi üzülüyorsun?
Sakin ol, iç bakayım.
Ben burada ölüyorum anne.